Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İ S G Katip mezuniyet ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Yeni İ S G Katip sistemine mezuniyet belgesi yükleme işlemini tamamlayan kişilerin mezuniyet belgesi bakanlık tarafından iki üç gün içerisinde onaylanmaktadır. Yani burada mezuniyet eklemek istiyorsanız belge şeklinde artık nereden mezun olduysanız, hangi kurumdan, işte lise, üniversite ya da e, burada e, güvenlik e, kurumundan diyelim. E, mezuniyet belgesini sisteme yüklüyorsunuz. Bakanlık bunları tarıyor. E, uygun bulursa İ S G e, Katip sitesi üzerinden onaylanma işlemi gerçekleşip mezuniyetiniz buraya eklenmiş oluyor. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımlar e, mezuniyetinizin e, eklenmesi için e, sizlere yardımcı olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.